Devam et koşuya Balotelli. Devam. Çok iyi pas. Çok iyi. Haydi uzak köşe. Çok güzel be. Oyuncu kariyeri için önce bize bir oyuncu lazım. Forvet olacağız. Böyle bir güçlü durmamız lazım. İlki çok güzel duruyor. Adımızı soyadımızı koyduk. FIFA'da en sevdiğim şey anlatım adında benim ismim var. Bir dakika, bölge İngiltere mi? Damarımı kessen kanım kırmızı akar ki. Zaten öyle de neyse. Türküz. Her noktada etkili bir forvet olmak istiyorum. O yüzden ne uzun ne kısa, ne kalıplı ne kalıpsız, tam ortası. Tam bir forvet olacağız ve ayağımız sağ. Çünkü neden olmasın? Bu saç oldu sanki. Şuna da bir bakalım. Oğlum bu ne? Serdar Dursun oldu. Neyse, ilki iyiydi. Saçımız bu olsun. Sakal yok, bebek poposu gibi yüzümüzde devam. Şöyle boğazlı bir içlik giydim kendimi oyuncu zannetmek için. İçimdeki pembe krampon aşkına yenildim ama bir yakışmadı bize. Bozdu bizi. Bu kramponu seçeceğim, bunu sevdim. İşte aradığım gol sevinci çok mütevazı. Bu nasıl bir koşu türü lan? Ayol çekilin, gol atacağım. Kariyerimizin ilk durak noktası Adana Demirspor. Zorluğumuz tabii ki de seçkin. Takımımızla ilk antrenmanımızdayız. Biz neredeyiz oğlum? Ha oradayız, tamam, hoca topladı bizi. Ha konuşma yapacak. Hoş bulduk. Ne yeter lan oğlum? Hoş geldin. Bu kadar mı? Motivasyon, konuşma. Neyse, Adana'da böyle herhalde. Ha tamam, geldi yanımıza, sıkıntı yok. Zamanla biz de alışırız bu iletişim şekline. Sezon öncesi kupasında Balotelli yerine dakika 61'de oyundayız. İlk maç, ilk heyecan. Balotelli yerini bize bırakıyor. Kendimizi kanıtlama şansı. Haydi at bana. Attı, tamam, güzel, al, devam devam. Bas topa. Nereye atacağım, içeri, çok güzel, devam et. Devam et, sen de at. Arkası boş, haydi. Haydi vur, gol be. Gol be. Top ayağıma ilk geldiği gibi ilk hatamızdan gol be. Bu da başlangıç. Başlangıç değil, sonmuş. Neyse, galibiyetle başladık, sıkıntı yok. Tebrikleri kabul ediyoruz. Çok bir şey yapmasak da. Yine iyi bir maçtı. Centilmenliğimizi de konuşturuyoruz. Soyunma odasında pozitif bir hava var. Galibiyetle başladı Adana. Şu an tek başımıza da olsak ileride kaynaşacağız takımla. İkinci maç, ikinci şans. Bir dakika, niye Yusuf Erdoğan'ın yerine girdik? Hoca bu maç bizi kanat deneyecek. Yaparız. İndir önüme haydi. Çok güzel, çok güzel. Hadi sıyrılırım ondan. Sıyrılırım ondan, sıyrıldım. Sıyrıldım, geliyorum. Yardır, yardır kanattan, yardır. Çok iyi. Çok iyi de 4 kişi kapattı önümü. Allah kahretsin. Hocam çüş. Koşum var, koşum var, gör beni, çok güzel, önümde büyük boşluk, haydi. Bu sefer önceki gibi olmayacak, batırmayacağım. Önüm kapandı, destek yok, destek yok, döneceğiz mecbur. Attım oraya, bir daha oyna bana. Bir daha oyna bana, çok güzel. Haydi kurduk burada oyunu. Kurduk burada oyunu, bir daha oyna bana. Haydi gol olur mu? Ah be. Gör oradan beni, çok güzel, biraz yavaş kaldı pas, sıkıntı yok, aldım göğsümle. Haydi oğlum içeri koşu atın, bakma gözüme, çektim. Çok güzel pas, vur. Vur, ilk asist, ilk skora katkımız geldi ikinci maçta. Son dakikada çok güzel oldu bu, çok güzel.
Üstümüzdeki bütün eleştirileri ufak da olsa bir hafifletti, bir rahatlattı bizi. Bitti maç. Çıktığımız ikinci maçta skora katkı yapıyoruz. Hoca bizi sağ kanat başlatsa da skora katkı yaptık. Bakalım kariyerimiz sağ kanada mı evrilecek yoksa forvete dönebilecek miyiz? Hoca artık bizi nerede kullanacak? Takımla daha bir samimiyiz, sevdiler bizi. Alışıyoruz Adana Demirspor'a. Soyunma odasında yine yüzler gülüyor. Adana Demirspor sezona 2 maçta 2 galibiyet. Final maçındayız. Bu sefer hoca bizi forvete sokuyor. Haydi. Forvet olduğumuzu maç kanıtlamamız lazım artık. Gol atmamız lazım. Bu maç parlama maçımız olacak. Oyna oyna. Çok güzel. Önüm kapandı. Güzel açtık oyunu. Haydi arkaya bir orta, bir orta. Gel, kapandı açısı ya. Güzel çevirdi. Güzel. Haydi. Ah be. Kaleci değil, oyuncu tuttu golü. Önümüze de sekmedi ki. Şundan bir kurtulabilsem çok güzel, tam kurtulamadık ama sıkıntı yok. Aldım. Haydi uzak köşe, çok güzel be. Sonunda gol be. Bir forvet olduğumuzu sonunda herkese hatırlattık. Sakin olun, buradayız. Hocamız ayakta alkışlıyor bizi, çok mutluyuz. Ateşliyoruz tribünleri, alacağız kupayı, alacağız. Tehlikeli geldiler, tehlikeli, yapma ya, of. Çok zor bulmuştuk golü, 2-2 oldu. Haydi son dakika, bas bas, belki bir hata gelir. Çok güzel, at topu bana, at. Çok güzel aldım, kur buradan oyunu, kur buradan bir daha bana. Sıyrıldım, baktım kaleye, haydi haydi ya, koyma o ayağı işte, koyma o ayağı ya. Bir puan yetecek mi acaba kazanmamıza? Hiç mutlu görünmüyoruz, kazanamadık galiba. Takımdakiler de teselli ediyor bizi. Oğlum kazanamadık mı? Yapmayın böyle be. Oğlum kazanmışız ya, neyin dramını yaptınız az önce? Niye beni teselli ediyordunuz? Şampiyonuz işte. Acaba maç bizden sonra mı oynandı? Neyse, kariyere kupayla başladık. Hazırlık kupası da olsa güzel. Haberlere bile çıkmışız, bizimkiler üzülüyor. Boşuna drama yaşadık. İlk Süper Lig maçımız Karagümrük'e karşı, şu yedekten de bir kurtulamadık. Gönder bana, gönder, tamam, al bir ver kaç. Gönder. Alırım onu, alırım onu. Koyduk fiziğimizi, koyduk. Orada bir el var mı? Yok bir şey, yok bir şey hocam, devam, görmedin. Görmedin, al bu topu, at, yaz benim ilk asistimi. Ya çok hantal. Tekrar tekrar bir şey olur mu? Tekrar bir şey olur mu? Devam ettim. Güzel pas ver geri bana. Ya bana geri versene. Gör beni, gör beni. Koşun var. Haydi offside'e düşmeden. Biraz arkasından çok güzel sıyrıldık. Tekte uzak köşe, tekte olmadı ama gol oldu. Çok da güzel oldu. Sakin olun. Sonradan girip takımı 1-0 öne geçiriyoruz. Ver, çok güzel. Kaç Balotelli, kaç kaç. Of, klası kes. Klası kes, haydi haydi. Giriyorum ceza sahasına ki ortala ortala, bomboşum. Balotelli çok güzel orta be. Çok güzel orta oğlum. Balotelli Metin ikilisi. Forma yarışına değil beraber oynamaya geldik diyorlar. Balotelli de bizi gösteriyor. Süper Lig'deki ilk maçımızda bizim iki golümüzle 3 puanı alıyoruz. Süper başlangıç. Bundan daha iyi bir başlangıç yapamazdık. Tebrikleri kabul ediyoruz ve Balotelli ile çok samimiyiz. Böyle ayrı bir samimi olduk.
Takımla iyice kaynaştık artık, böyle temaslar, sarılmalar, taraftarı da alkışlıyoruz ve çıkıyoruz sahadan. 10 maç reytingi 10, 2 şut 2 gol. Çıktığımız ilk Süper Lig maçında maçın adamı oluyoruz. Kupamızla oturuyoruz orada küçük çocuk gibi. Sıkıntı yok, herkese gösterelim. Biz aldık bunu abi. İlk maçımızda aldık. Ama çok yalnızız. Niye kimse gelip elimizi kolumuzu sıkmıyor ya? Manşetlerin ilk sayfasındayız. Yeni bir tat geldi Süper Lig'e. Yeni bir forvet. Devamı bölüm 2'de. Beğenip takip etmeyi unutmayın dostlarım. Hoşça kalın.